Günaydın Vietnam. Fizik yapmak için, fark atmak için, hava atmak için bize bağlanan şifremiz full fizik başlıyoruz. Başladık. Sıvıların kaldırma kuvveti. Sıvıların kaldırma kuvveti nedir? ÖSYM'nin TYT'de sevdiği bir konudur. Ancak ve ancak genelde 2 yılda bir sorar. 2 yılda bir basınçla birlikte dönüşümlü sorar. Nasıl sorar? Yorum sorusu sorar. Arkadaşlar ÖSYM neredeyse hiç sıvıların kaldırma kuvvetiyle ilgili işlemli soru sormadı. Sorduğunda da toplama çıkartma sordu. MSB'de 2022'de bir tane çok basit toplama çıkartma 22'den 18'i çıkarttığın şeklinde bir işlemli soru vardı. O da sadece bir toplama çıkartma sorusuydu. Peki nasıl soru çıkıyor? Yorum sorusu çıkıyor. Peki bunun özelliği nedir? Arkadaşlar bu konudaki bütün elemanlar vektöreldir. Kimler var bu konuda? Kaldırma kuvveti diye bir arkadaşımız var. Yukarı doğru. Cismin ağırlığı diye bir arkadaşımız var. Aşağı doğru. Başka kim var? Vallahi arkadaşlar bir de olabileceği ip gerilmesi var. Ya da yerin tepkisi var. Şimdi bunlar da vektörel, ip gerilmesi. O zaman ne diyeceğiz biz? Şunu diyeceğiz. Kardeşim bunlar var ve bu konu bir denge konusu. Denge. Denge ne demek? Bileşke sıfır demek. Net kuvvet sıfır demek. Yani yukarı doğru olanlar aşağı doğru olanlara, sağa doğru olanlar sola doğru olanlara eşittir. Tamam da zaten bu konuda yatay kuvvet yok ki. Yani yatay bir kuvvet olmadığına göre ben yukarı doğru kaldırma kuvveti, aşağı doğru ağırlık ya da şu T ile N'den hangisi varsa birbirine eşitlerim. Bu kadar basit bir konu. Ancak burada bir algı operasyonu var. Bundan az sonra size bahsedeceğiz. Ne yönlüdür ve kaldırma kuvveti? Yukarı doğrudur. Aşağı doğru, sağa doğru, sola doğru kaldırma kuvveti olmaz. Birimi nedir? Newton'dur. Çünkü genelde ağırlığa eşittir. Peki biz bunu nasıl buluyoruz? Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G. G ne? Yer çekimi ivmesi. Genelde 10 alırız. Bununla ilgili soru çıkıyor. Ne çıkıyor bu G ile ilgili? Şimdi adam bize ne soruyor? Kaldırma kuvveti nelere bağlıdır? Üniversitede çıkmış soru. Kaldırma kuvveti nelere bağlı? 1. Batan kısmın hacmine bağlı. 2. Sıvının öz kütlesine bağlı. 3. Yer çekimi ivmesine bağlı. Peki ben bu yer çekimi ivmesini nasıl değiştiririm? İşte ÖSYM bunu iki kere sordu bize. Ya bunu Ay'a götürdü Ay'a götürdü. Yer çekimi ivmesini azalttı. Kaldırma kuvveti ne olur o zaman? Azalır. Ya da kutuplardan ekvatordan kutuplara götürdü. Ekvatordan kutuplara gidince ne yapar? Yer çekimi ivmesi artar. Yer çekimi ivmesi artınca da kaldırma kuvveti artar. İşte bu iki soru olarak karşımıza G çıkıyor arkadaşlar. Onun dışında G ne oluyor? G yok. Çünkü hep sadeleşiyor. Sadece bu iki soru formatında G'yi kullanıyoruz. Bir de yorum sorusunda evet diyoruz. Yes, G vardır diyoruz. Ama onun dışında G hep sadeleştiği için işimize yaramıyor. Bunu bilin öncelikle. Bu bir. Peki biz artık kaldırma kuvveti denen arkadaşı tanıyor muyuz? Evet. Kaldırma kuvveti denen arkadaşı tanıyoruz. Peki. Bu bir. Verdik. 2 numara. Gelsin. Sorumuz şu. Kaldırma kuvvetlerini soruyoruz. İşte arkadaşlar size en önemli taktik. Anahtar kelime ne veriyorsa onu kullan. Ne demek bu? Ne demek bu? Şu demek. Kaldırma kuvvetini soruyor. Ağırlık var mı burada? Yok. Öz kütle var mı burada? Yok. Yani şurada herhangi bir şey var mı? Yok. Sadece ne var? Kaldırma kuvveti. Ben onun formülünü biliyorum. Neydi bunun formülü? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Hatta şunu bile söyleyebilirim. Şu an buraya baktığımda L 2 birim battığına göre K 1 birim battığına göre L'ye etki eden kaldırma kuvveti K'dan büyüktür diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Çünkü V batan çarpı D sıvı çarpı G'deki D sıvılar aynı. G'ler aynı. O zaman kaldırma kuvveti ne oluyor? Direkt V batan oluyor. O zaman ne diyeceğim ben? FK'ya V dersem FL'ye 2V derim. Oranım da 1 bölü 2 çıkar. İşte bu kadar. Budur. Sorun var mı? Yok. Devam ediyoruz. Ne verirse ona bakacağız arkadaşlar. Peki geldik buraya. Dedik ya aşağı doğru olan kuvvetler yukarı doğru olan kuvvetlere eşittir. Ne durumda bu? Dengede. Buraya bir dinamometre koyduk. Dinamometreyi MSÜ'de şöyle yuvarlak yapmışlardı. Biz ise normal şekliyle gösterdik. Peki dengede yukarı doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetlere ne olacak? Eşit. Burada ne var? Dinamometre yukarı çekiyor. İp çünkü. Ne var başka? Kaldırma kuvveti yukarı doğru. Bu kaçmış? 12. Geliyorum buraya. Cismin ağırlığı kaç? 20. Ağırlığı yukarı doğru çizebilir miyim? Hayır. Ya sağa sola? Hayır.
Ona da geldik. Cismin ağırlığı da 20'ymiş. Aa, çok zor bir soru. Ne yapacağız biz şimdi? Dinamometrenin gösterdiği yukarı doğru olanlar aşağı doğru olanlara eşit olduğuna göre 12 artı D eşittir 20'den D eşittir 8 çıkar diyoruz. Bu kadar. Yani konuda algı operasyonuna düşmediğimiz sürece bu konu çok şirin, tatlı, ponçik bir konudur. Ama algı operasyonu az sonra ondan bahsedeceğiz. Peki ikinci tanım teknik tanım. Bunun adı teknik tanım arkadaşlar. Teknik tanım ne? Cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı veya parantez içinde taşırdığı sıvının ağırlığı. Çünkü yerini değiştirdiği taşırma kabında taşırdığı sıvının ağırlığı olur otomatik olarak. O zaman diyorum ki taşırdığı sıvının ağırlığına kaldırma kuvveti denir. O zaman ben şunu mu diyeceğim? Cismin nasıl durduğunun hiçbir önemi yoktur. Taşırdığı sıvının ağırlığı direkt bize kaldırma kuvvetini verir. Çünkü cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşitmiş. O zaman ben bu tanımı şu an ne yaptım? Formülize ettim arkadaşlar. O zaman kim gelirse gelsin karşıma tak diye bunu yapıştıracağım. Evet, hemen yapıştıralım. Nasıl yapıştıracağız? D2, D3, D öz kütleli X, Y, Z cisimleri 2D öz kütleli sıvıya bırakılınca taşırma kabından eşit miktarda sıvı taşıyor. Güzel. Bu ne sorusu? Arkadaşlar bu bir TYT sorusu. TYT sorusu. Bunu gören öğrenci D'lerle, 2D'lerle ve batanlar değil. Bak anahtar kelime ne burada? Eşit miktarda sıvı taşırıyor. Peki bir önceki slaytta ne diyor? Taşırdığı sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetidir. Kardeşim diyor. O zaman sen ne yapacaksın? Eşit miktarda sıvı taşırıyorsa Fx eşittir Fy eşittir Fz işaretleyeceksin. 10 saniyede keyfine bakacaksın. Bu kadar. Bu bir TYT sorusu. Öğrencilerin genel tepkisi hocam bu kadar kolay çıkmaz. Aha çıkmış. Hocam bize çıkmaz. Niye çıkmaz? Senin ne farkın var diğerlerinden? Ki ÖSYM'nin fizikteki sorularının zorluk derecesi %35 ile 40 arasında oynuyor. Bu zorluk derecesindeki tüm sorular bu ve buna benzer sorular. Sen anahtar kelimeyi biliyorsan, işte o yüzden takıl bize diyoruz. Sen anahtar kelimeyi biliyorsan 15 saniyede bütün soruları çözersin. Hadi bakalım çözmeye devam. Çözelim. Sıradaki gelsin. Peki üçüncü tanım. Bakın kazanımlardan gidiyoruz arkadaşlar. Kazanım bunlar. Bu kazanımları bilirseniz soruları 15 saniyede çözersiniz. Ne diyor üçüncü kazanım? Cisme etki eden bileşke kuvvet Bileşke kuvvet yani basınç kuvveti burada yazıyor. Kaldırma kuvvetine eşittir. Kaldırma kuvveti demek ki uzaydan gelen bir kuvvet değil. Bunu da oluşturan bir şey var. Neymiş bu? Kaldırma kuvvetini oluşturan şey basınç kuvvetiymiş. Basınç kuvveti neydi? Basınç kuvveti H, D, G bir de S'ydi. Derinlik arttıkça, yüzey alanı arttıkça basınç kuvveti artar. Peki burada sorun şu. Bu kap, bu cisim düzgün olduğu için yataya etki eden basınç kuvvetleri her zaman birbirine eşittir. Vektörel olduğu için birbirlerini götürürler. Peki derindekinin mi basınç kuvveti daha büyüktür, yukarıdakinin mi? Tabii ki derinde olanın H, D, G, S'den geliyor. Hazır mısınız? Ne yapacağız o zaman? Kaldırma kuvveti yukarı doğru olduğuna göre kaldırma kuvveti 6 eksi 2'den 4'tür diyoruz. Bu kadar. Peki soru. Bir de bizim kim var? Onu da ekleyelim buraya. Cismin ağırlığı var. Bu cismin ağırlığı da kime eşit? Kaldırma kuvvetine. O zaman bizim cismimizin ağırlığı da kaçtır diyoruz? Dikkat! 4'tür diyoruz. Bu kadar. Kazanımlar ve anahtar kelimeler. Bu ikisini biliyorsanız bütün soruları çözersiniz. Evet, geldik işte algı operasyonuna. ÖSYM'nin size en çok yamulttuğu kısım. Siz yalnız 2 dersiniz, cevap 1-3 çıkar. Sebebi? Sebebi işte bu arkadaşlar. Cismin sıvı içindeki durumunu öz kütle belirliyor. Dikkat! Kim belirliyor? Öz kütle. Diğer adıyla yoğunluk. Kim belirlemiyor? Ağırlık belirlemiyor. Dikkat! Kütle belirlemiyor. Dikkat! Hacim belirlemiyor. Hocam diyor bu diyor ağır diyor, o yüzden dibe batmış diyor. Bu ağır olduğu için batmıyor. Kütlesi büyük olduğu için, hacmi küçük olduğu için batmıyor. Öz kütlesi sıvıdan daha büyük olduğu için batıyor arkadaşlar. Sebebi bu. Cismin sıvı içindeki durumunu öz kütle belirler. Peki neden? Çünkü bu yoğunlukla ilgili bir şeydir. Kocaman bir kalas düşünün. Kocaman bir kalas. Çok ağırdır. Bir kişi iki kişi taşıyamaz. Bir de minicik demir bilye düşünün. Hangisi dibe batar? Tabii ki demir bilye. Demir bilye kocaman kalastan büyük mü ağırlıkta? Yok. Kütlesi mi büyük? Yok. Yoğunluğu büyük. İşte en çok bizi ÖSYM burada çarpar arkadaşlar. Buna dikkat. Öz kütle belirler. Ağırlık, kütle, hacim değil. Düşmeyin buna. Öz kütlesi büyük olan dipte olur. Z'nin öz kütlesi sıvıdan büyük. Y'ninki sıvıya eşit. X'inki de sıvıdan küçük olur. Peki şu arkadaşımızın adı ne? Bu arkadaşımızın adı askıda kalmak. Yani bıraktığın yerde kalmak demektir. Bıraktığın yerde kalır demektir. Nokta.